Arkadaşlar, Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Pazar tahminleriyle karşınızdayım değerli dostlar. Günün iddaa tahminleriyle alakalı arkadaşlar sizlere 3 tane maç veririm arkadaşlar. Bir tanesi Süper Lig'den, 2 tanesi de farklı liglerden arkadaşlar. 2 tane toplamda 3 tane maç belirledim. Bu 3 maçı da değerlendirebilirsiniz. Güzel karşılaşmalar olacağını düşünüyorum. Gollü maçlar çıkaracaklarını, yani gollü bir maç bekliyorum. 3 maçtan arkadaşlar. Birazdan yorulmayacağım. Ona geçmeden önce arkadaşlar emeğe saygısından videomuzu durdurup beğenmeyi unutmayalım. Taktik videoları gelecek arkadaşlar. Çok güzel programlar yakaladık. O programları sizlere tanıtacağım. Vereceğim arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım değerli dostlar. Geçelim maçlarımıza, fazla uzatmayalım. Çünkü saatlerde geliyor arkadaşlar, yaklaşıyor. Maçlar iki tanesi 6.30, bir tanesi 7'de arkadaşlar. Şimdi Newcastle Arsenal bu maçı gördünüz arkadaşlar. Direkt değerli dostlar bu maçı toplamda aralığında oynanan genel maçlarda 2.5 gol üstü bitmiş. Burada Newcastle ben ev sahibine gol bulacağını düşünüyorum. Şu şekilde sonuçlanacak. Yani oranınızı şu şekilde yükseltebilirsiniz. Ben iki takımda gol atacağını bugün şu şekilde oranınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar düşünüyorum. Bu şekilde ben düşünüyorum. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde dediğimiz arkadaşlar maç boyu 2.5. Oranınızı bu şekilde ve korner bahisi almak isteyenler de arkadaşlar bu maça 8.5 üst alsın. Maç boyu 8.5, karşılıklı gol var 2.5 arkadaşlar. Toplamda 3 gol izleriz Newcastle Arsenal karşılaşması. Yenen bir takım olursa bu takım normalde buraya çekiyorlar arkadaşlar. Yani Newcastle'a çekiyorlar. İyi bir takım aslında. Görüyorsunuz ki kaybederse şampiyonluk gidecek Arsenal. Yani o şekilde bu maçı toplamda 3-2 2-2 bir şey beklenti çıkabilir. Yani beraberlik de çıkabilir. Sıkıntılı maç. Ama deplasman ne yapıp ne edip bu maçı almak isteyecektir. Yani gollü bir maç bekliyorum. Açık saçık bir maç olacağını düşünüyorum. Dortmund Wolfsburg karşılaşması arkadaşlar. Burada Dortmund'un bugün kazanacağını düşünüyorum ben kendi evinde arkadaşlar. Puan sırasına baktığımızda iyi bir takım. İki takım arasında genelde en son maçını kaybetmiş. Ben burada Dortmund kazanacağını, 1 ve 1.5 olacağını, hatta 1 ve üst şeklinde oranınızı yükseltebilirsiniz. 2.5 zaten çok kötü. Varı ve üstü bu şekilde alınabilir ama toplamda Dortmund en az 3 gol bulur kendi evinde. 1.70'de de bunu değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde 8.5 üst 1.35 gayet güzel. Hatta bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar maç boyu. Ama 8.5 üst bana göre iyidir. Dortmund galibiyeti arkadaşlar. Söylediğim şekilde Dortmund galibiyeti ve 1.5 gol üstü düşünüyorum. Dortmund kazanır da şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Dortmund kazanır 1.5 gol üstü KG var şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar. Giresun Fenerbahçe maçına gelelim saat 7'de. Bugün ben Giresun Fenerbahçe karşılaşması En son Giresun 2-1 yendi. Burada Fenerbahçe'nin bugün kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar ben. Hata yapacağını düşünmüyorum. Deplasmanlarda da 11 galibiyeti 15 maçta 33 atıp 14 gol yemiş. Giresunspor'da arkadaşlar 4 galibiyeti 17 atıp 24 gol yemiş arkadaşlar. Burada Fenerbahçe bugün kazanır arkadaşlar. 2 ve 1.5'da yapabilirsiniz. Toplamda yani 3 gol izleriz. Biz 2 ve 1.5'da ya da deplasman sadece 2 golüne bu şekilde 2.1.33 aslında yani 3-1 4-1 beklediğim için bu şekilde Dep'in 3 golünü de değerlendirebilirsiniz. Bu maçta 4-0 beklentim var aslında Fener tarafında. Ya 3-0 ya 4-0 yani deplasmana 3 gol atar. Maç boyu 2.5 gol üstü arkadaşlar. Bu şekilde Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe kazanır arkadaşlar. Bu şekilde handikaplı sonuçta oynayabilirsiniz arkadaşlar. 2.12 oranı var. Gayet güzel arkadaşlar. Handikaplı sonuçta oynayabilirsiniz. Giresun tabii ki kötü. Yani artık yense de ifade eder aslında. 30 puan yapar. 2 puan kalır. İstanbul'a çıkma şansı çok yüksek yani bu maça bağlı aslında. Sıkıntılı maç ama Fenerbahçe önünde şampiyonluk için yani iki takım mücadele. Onun için bu maç gollü geçebilir. 4-2-3-2 beklentim var. Yani 4-0 ya da 4-2 arkadaşlar dediğim üzere. Onun için Dep'in 1.5 gol üstü bana göre şu şekilde de oranınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Üst var şeklinde de değerlendirilebilir. Ama yani Giresun atamayabilir. Onun için 2.5 gol üstü arkadaşlar, maç boyu 2.5 gol üstü, deplasman 1.5 gol üstü. Fener kazanır. 1.5 gol üstü arkadaşlar 1.54 gayet güzel. Fenerbahçe kazanır direkt de değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirmek isteyen değerli dostlarım. Ama ben 2.5 1.54 oranı yükseltebilirsiniz. Direkt 2.5 alabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim şekilde. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 4 gol bekliyorum bu maçta. Ama 3 golde de kalabilir. Onun için en son skoru çıkartabilirler. Yani 2-1 ya da 3-1 ayarla bitebilir. Beşiktaş maçı gibi arkadaşlar. Onun için bu maça direkt de Fenerbahçe galibiyeti 1.5'da yapabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dortmund kazanır. Bunun ikisini kombin yapsanız gayet güzel. 1.86'lık güzel bir oran yapıyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de şampiyonluk yolunda önemli maçlar. Bence iki takım da bugün kazanacaktır diye düşünüyorum. Hata yapacaklarını düşünmüyorum. Bu şekilde 3 tane karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ufaktan kombinizin arasına katabilirsiniz. Hangisi kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirin. Sizler de yorumlarınızı katarak maçları değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarım kanalıma bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.